Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle borsamızda ne oluyor, piyasalar ne durumda, nereye doğru gidiyoruz bunu konuşmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz son bir, bir buçuk haftadır, hatta iki haftadır bayağı bir dalgalı, bayağı bir volatiliteliyiz. Ne olacağını bilmiyoruz, yarınımızı bilmeden hareket ediyoruz. Bir analiz yapalım, bir konuşalım istedim biraz. Dilerseniz bunun ikinci videosunu yorumlara yazarsanız dolar ve altın üzerine de çekerim. Bununla da ilgili bir videomuz olmuş olur. Anlattığım hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını, sadece verilerin yorumlanması olduğunu bilerek başlamak istiyorum videoyu belirtmek istiyorum. Kanalımıza abone olup bizlere destek olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Şimdi başlayalım. Öncelikle iki şey yapacağımızı söyleyeyim. Birincisi teknik analiz verilerine bakacağız. Daha kısa, orta vadede. Ee, ikincisi de daha çok konuşacağımız kısım temel analiz, gelişen olaylar ve temel verileri konuşup değerlendireceğiz. Çünkü biliyorsunuz ne kadar teknik analiz yaparsak yapalım, ne kadar çok iyi bir şekilde analiz edersek edelim, burada saatlerce analiz etmediğimiz sürece herhangi bir gelen bir açıklama, bir veri temel analizi baştan aşağı, teknik analizi özür diliyorum, baştan aşağı bitiriyor. Bu yüzden temel kısmı daha çok olur. Şimdi destek direncimize baktığımız zaman şurada iki bin on senesinden beri yükselişte olan bir trendin içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Bu trendin üst trendini de çizdiğimiz zaman aynı şekilde iki bin on senesinden beri yukarı doğru hareket ettiğimizi görüyoruz. Desteklerini çizdiğimiz zaman bin iki yüz yirmi iki seviyesinde bir desteğimiz olduğunu, bin iki yüz yirmi beş seviyesinde bir desteğimiz olduğunu görüyoruz. Diğer desteğimizin de bin dört yüz altmışlı, bin dört yüz elli beşli seviyelerde olduğunu görüyoruz. Peki biz şu an grafikte neredeyiz? Bir ona bakalım. Şu anda bin üç yüz yetmiş sekiz bin dört yüz seviyelerindeyiz. Buradan desteğin, e, yukarı yönlü, yani trendin desteğini kullanıp yukarı yönlü bir harekete çıkarsa burada ilk hedefimiz bizim bin beş yüz elli, bin dört yüz ellili, bin dört yüz altmışlı seviyeler oluyor. Bunda bize yüzde olarak getirirse yüzde altı, yüzde yedi bir yukarı yönlü hareket oluyor. Bunun gerçekleşmesi ve bu desteği kullanarak yukarı yöndeki direncine ulaşmasının, e, olayı aslında birazdan konuşacağımız Rusya, Ukrayna, A B D arasındaki gerginlik ve Halkbank davası olayının neticesine göre ya buradan bir aşağıdaki desteğe doğru gitmeyi tercih edecek ya da buradan yukarı direncine doğru gitmeyi tercih edecek. Bunun da olayı temel analizdeki temel verilerin yorumlanması ve haberlerle ilgili olacaktır genel olarak. Fakat uzun vadede baktığımız zaman yukarı yönlü hareket eden borsamızı görüyoruz. Zaten yukarı yönlü hareket ettiği zaman değil de düşüşleri değerlendirip alım zamanlarını kovalamamız gerekiyor. Sürekli yorumlarda da sorduğunuz gibi ne zaman alım zamanı, ne zaman alım zamanı. Evet, işte şu anda gördüğümüz kısım aslında bizim için oldukça iyi bir alım zamanı. Biraz daha güvenli bir alım zamanını beklemek istiyorum diyenler için bin üç yüz yetmiş sekiz bin üç yüz seksenler seviyesinden değil de bin iki yüz yirmiler seviyesinde inmesi beklenebilir. Oraya geldiğimiz zaman da ortalama bir yüzde on yüzde on iki düşüş daha yaşandığı zaman buralara gelir. Buralara kısa vadede gelmesi çok çok, e, mümkün gözükmüyor ki T C B M Başkanı'nın olaydan alınıp da kriz yaşandığı gecede bile bu seviyelere gelmemiş. Fakat desteği trendin üst kısmını destek olarak kullanacağı için bu seviyelerde alım için oldukça güzel olduğunu ben düşünüyorum şahsen. Peki ne zaman yukarı yönlü hareket edebilir? Bu destek eğer aşağı yönlü kırılırsa da buralarda biraz gezindikten sonra özellikle yaza doğru aşılamalar ve turizmin gelmesiyle birlikte, ki bu konuları konuşacağız, yukarı yönlü hareket edip ortalama, e, yaza doğru bu seviyelere, yukarıdaki destek seviyelerine doğru gelmesi mümkün gibi gözüküyor.
Günlük grafik tarafına geçtiğimiz zaman burada hareketli ortalamalarımıza bakalım. elli günlük, yüz günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalamamızı görüyoruz. Burada attığımız desteğin ne kadar güven verici, ne kadar iyi olduğunu şu şekilde görebiliyoruz. yüz günlük hareketli ortalamada zaten bize burada direnç görevi görüyor. Yani yukarı yönlü hareket ettiğimiz zaman neydi bizim potansiyelimiz? yüzde altı yüzde yedilik bir potansiyelle yukarı yönlü hareket ettiğinde aynı zamanda yüz günlük hareketli ortalamayı da bulmuş olduğunu görüyorduk. D C M Başkanı krizi ve iki yüz günlük hareketli ortalamanın da altında bir destek olduğu için bin iki yüz yirmi beş seviyesi bu noktalara gelebilmesi çok şu an için mümkün olarak aslında gözükmüyor. Destek bu yönde devam edildiği zaman, yani, e, desteğin yukarısında seyretmeye devam ettiği zaman yukarı yönlü uğraşma tarihleri, e, ortalama olarak iki bin yirmi birin kış aylarına doğru, iki bin yirmi birin güz aylarına doğru yukarı yönlü trendini kırıp ilerlemesi mümkün gözüküyor. Fakat yaz aylarına doğru gelişmeler sonucunda, e, yine aynı şekilde iki bin yirmi birin yaz aylarına doğru şu an bin üç yüz yetmiş beş seviyesinde olan borsanın bin dört yüz elli bin dört yüz altmışlı seviyelere gelebileceğini grafik üzerinden rahatlıkla görebiliyoruz. Trendin yukarı yönlü devam etmesi için olumlu haberlerin gelip olumlu, e, gelişmelerin olması gerekiyor. Şunu da belirtmek istiyorum. Ülkemiz ne kadar volatilitesi yüksek, her an ne olacağı belli olmayan ve güven ortamı diğerlerine göre daha düşük bir ülke de olsa ülkemizin içerisindeki şirketlerimiz oldukça karlı, oldukça iyi şirketler olduğu için bu noktada bizim borsamıza güvenimizin yüksek olması gerekebilir. Örneğin Şişecam'ın dünyada rakibi olmayan bir firma haline gelmesi, Sasa'nın keza öyle, holdinglerimiz zaten çok iyi. Demir çelik şirketlerimiz oldukça iyi. Enka döviz rezervi çok yüksek ve yurt dışına birçok iş yapan şirket. Yani aslında ülkemizin şirketleri çok çok değerli, çok çok iyi şirketler. Keza bankalarımız öyle. Batık kredi ve temettü sorunları kalktığı zaman herhangi bir karşısında bir engel olmayacak şirketler. Bu yüzden, e, ülkemize güven az olsa da şirketlerimize güvenin fazla olması gerektiğini söyleyebilirim. Bir R S I'ni incelememiz gerekirse otuz üçlü otuz dörtlü seviyelerde olduğunu görüyoruz. R S I için BIST özelinde çok iyi seviyeler, yani alım için aslında muntazam seviyeler olduğunu görüyoruz. Daha önce bir kez daha bu seviyelere gelmiş. Bu seviyelere geldikten sonra şuradan, e, analiz edersek yüzde otuz otuz beşlik bir prim verdiğini görüyoruz. Aynı şekilde bu noktalarda da, e, biraz daha aşağısı olduğunu söyleyebiliriz. Fakat, e, aşağı yukarı seviyeler olduğunu belirtirsek yüzde yirmi beş bir kar verdiğini görüyoruz. Aynı şekilde otuz Ekim iki bin yirmi tarihinde yine, e, aynı, bakın otuz üçlü otuz dörtlü seviyelerde R S I olduğunu görüyoruz. yüzde elli bir prim verdiğini görüyoruz. Buradan da yukarı yönlü yüzde elli bir prim verirse, e, borsamız yani şu andan pek fazla yorumlanamayacak seviyelere gelmiş oluyor. Şu an pek beklenemez ve öngörülemez seviyeler oluyor ama tabii ki kimse, e, iki Kasım civarında, iki dört Kasım'larda bin yüz seviyesinde olan borsanın gelip de bin beş yüz bin altı yüz seviyeleri devireceğini de öngöremezdi. Fakat bu mümkün olabiliyor. R S I bize bu konuda daha önce otuzlu seviyeleri test ettiğinde ne kadar güzel primler verdiğini bizlere gösteriyor. Biraz temel analizlere geçelim. Şöyle öncelikle iş yatırımı üzerinden yabancı oranını inceleyeceğim. Yıl içerisindeki maksimum yüzde altmış altı nokta bire çıkan yabancı payı minimum yüzde kırk iki nokta dörde inmiş. Şu anda zaten kırk iki nokta dört seviyesinde. Yani yabancılar gitgide çıkış yapıyorlar.
Bu hem olumlu hem olumsuz şekilde değerlendirilebilir. Ben biraz daha olumlu tarafında ol- oluyorum. İşlerin yoluna girmesi için öncelikle Ramazan kısıtlaması geldi. Bu Ramazan kısıtlaması her ne kadar çok etkili olup yüzde yüz işe yaramayacak olsa da en azından hiç yoktan iyidir ve vaka sayılarını düşürebilecek yöndedir. Hiçbir kısıtlama olmamasındansa kısıtlamaların bir miktar arttırılması sonuç olarak vaka sayısına olumlu etkilenecek değil mi? Bu güzel. Bir de aşılama. Aşılama sadece bizim ülkemizde değil, tüm dünyada hızla gelişmeye devam ettiği için diğer ülkelerde korona bittiği zaman veya azaldığı zaman bu bunun bizim ülkemize yansıması da oldukça yüksek olacaktır. Neden? Çünkü diğer ülkelerdeki vakalar azaldığı zaman Türkiye'de de vakalar azalma yönüne gidecektir. Aşılamalar Türkiye'de arttığı gibi tüm dünyada daha da hızlı şekilde artıyor. Örneğin İngiltere neredeyse koronadan kurtulma aşamasına geldi. Bu noktaya baktığımızda yaz aylarına doğru özellikle turizm sektörünün canlanması ve turizmde zaten aşılamaların bakanımızın yaptığını açıklamaya göre bir hafta öncesinde aşılamalar başlamıştı. Turizm sektörünün aşılamaların başlaması ve turizmin hareketlenmesi, döviz girmesi bize hem doları düşürecek, doları baskılayacak hem de borsaya olan güveni arttırmış olacaktır. Halkbank davası kozu var. Halkbank davası sürekli gündeme geliyor. Adeta Amerika bir sopa gibi bizi istediği zaman bu dava neticesinde dövüyor. Artık bankada, ülkede cezanın fiyat biçimini, parasını, cezanın miktarını umursamaya geçti. Sonuçlansın ve bankalar üzerindeki baskı kalksın istiyor. Fakat Amerika normalde her davayı üç beş ayda bitirirken Halkbank davasını beş altı senedir bitirmiyor. Elinde bir koz olarak kullanıyor. Bu noktada hem ekonominin doların yukarı aşağıdaki yönü, hem borsanın yukarı aşağıdaki yönü, hem de davanın yönü aslında bir miktar S dört yüzlere, bir miktar A B D, Rusya, Ukrayna arasındaki gerginliğin sonucunda Türkiye'nin ne tarafta yer aldığına bağlı olarak değişecektir. Burada politik bir yorum yapmamak adına bu olayla ilgili bir yorum yapmıyorum. Fakat A B D'nin, e, özür diliyorum, Türkiye'nin tutumu A B D'nin kararı aşamasında oldukça önemli olacaktır. Ne tarafta yer aldığımız Halkbank davası ile ilgili önemli bir e, koz oluşturacaktır. Bu tip dalgalanmalardan etkilenmemek için çok iyi bir temettü hisselerinden oluşan portföy hazırlayıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Dilerseniz bu videoyu yorumlarına yazarsanız istiyoruz diye böyle bir şey de çekebilirim. Hiçbir dalgalanmadan pek fazla e, zedelenmeden, özellikle döviz rezervi yüksek, karı yüksek, sektörü güvenli olan temettü hisselerinden, temettü dağıtan şirketlerden bir portföy oluşturmak istiyorum. Bu gibi krizleri önceden öngörüp bizim mutlaka kademeli alım satım yapmamız gerekiyordu. Kademeli alım satım yapmadığımız sürece tek bir hisseye bağlı kaldığımız, yukarı yönlü gidip biraz paramızı katlayalım diye mantıklı bir sepet yatırımı yapmadan, kademeli alım satım yapmadığımız sürece zarar etme olasılığımız çok çok daha yüksek olacaktır. Bu yüzden mutlaka eğitim videolarımızı oynatma listesinden ulaşıp kademeli alım satımı, sepet mantığını, portföy mantığını lütfen lütfen tekrar tekrar izleyelim.
Dediğimiz gibi özet olarak şu an için teknik analiz verilerimiz bize kötü şeyler söylemiyorlar. Oldukça iyi olduğunu söyleyebiliriz. Amerika, Rusya, Ukrayna arasındaki gerginlikte aldığımız pozisyon doların yönünü belirleyecektir ve bu bize kısa vade içerisinde hızlı bir yükselişin kapısını açacaktır. Aynı zamanda Ramazan kısıtlamaları, yazın gelmesi, aşılanmaların artması ve koronanın düşmesiyle de yaz aylarına doğru özellikle güzel bir yükselişin olacağını ben düşünüyorum. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup destek olursanız çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere.